Silva. Ek gelir için Silva. yüzde yüz Türk sermayeli Silva.
Evet efendim, ikinci bölümde tekrar sizlerle birlikteyiz. Ee, program akışı içerisinde e, canlı telefon bağlantılarını son bölümde alacağız. Konu bütünlüğünü bozmamak adına. Ve bizi son bölümde arayacak olan değerli kardeşlerimizin mutlaka doğum ve sezeryan konularıyla ilgili olarak aramalarını istirham ediyoruz. Çünkü konu bütünlüğü bozulmasın, akış e, zarar görmesin düşüncesiyle. İnşallah e, son bölümde sadakamız olacak, panomuz olacak ve takılarımız olacak. E, şimdi kaldığımız yerden değerli e, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör Doktor Şule Selman hanımefendi ile e, sohbetimize başlıyoruz. Efendim, doğuma geçmeden önce çok sık duyduğum bir şey hakkındaki fikirlerinizi almak istiyorum. Hanımefendi sezeryan olmaya karar vermişler doktoruyla birlikte. Doktoru diyor ki e, ben işte tatile gideceğim. Nasıl olsa doğum zamanı geldi. E, işte falanca gün bebeği alalım diyor. O da tamam diyor. Daha ağrılar başlamadan doğum e, süreci hani kendiliğinden oluşmadan e, erken bir şey alınıyor. Bir bunu sizden bunun ne kadar doğru olduğunu istirham ediyorum. Bir de diyelim ki bir Mart'ta yarın, bir Nisan'da yarın e, normal dokuz ay on günü bitmiş. Henüz ağrılar da başlamamış. Bunun bekleme süresi ne kadardır? Normal e, periyot içerisinde bekleme süresi ne kadardır?
Doğum süresi esas iki yüz seksen gün, yani dokuz ay on gün olarak genelde e, veriyoruz ama e, kırk haftayla biz e, hesaplarız son adet tarihine göre.
iki yüz seksen gün, evet. Evet, evet. Doğru.
E, on beş gün e, önce ve on beş gün sonra olabilir diye, yani otuz sekiz ila kırk ikinci haftalar arasında doğumun gerçekleşmesi normal süreçtir. kırk ikinci haftadan sonraki süre artık e, doğum gerçekleşmedi olarak, başlamadı olarak kabul edilir. Ondan sonra doğuma karar verilir.
Evet. Ee, bazen üç hafta beklenilebilir diye de ben bir bilgi vardı, duymuştum.
E, o da olabilir.
İşte,
Mesela her şey yolunda.
evet.
Üçüncü haftaya da bekletilebilir mi?
Çok nadiren, çünkü bebeğin tam ne zaman oluştuğu bilinemeyeceği için biz son adet tarihine göre genelde hareket ediyoruz. Gerçekten bazen kırk üçüncü haftalar içerisinde doğumlar gerçekleşebiliyor ama o çok sıkı bir bebeğin suyunun, iyilik halinin, plasenta durumunun çok güzel hekim tarafından takibiyle olabiliyor tabii, gerçekleştirilebiliyor.
Plasenta durumunun, annenin durumunun takip edilmesi. Evet.
Ama bu şöyle demek manasına da gelmesin.
Yani
Aa işte ben kırk ikinci haftamda doldurdum ama kırk üçüncü haftalara kadar da beklenebiliyormuş. Hiçbir şekilde ben doktora gitmeme gerek yok, evde bekleyeyim e, tarzında da olmamalı.
evet.
Yani bu mutlaka ve mutlaka hekim kontrolünde beklenecek bir süre. E, diğer sorunuza geleyim. E, bu e, zamanın e, hekim tarafından veya e, gebe tarafından veya aile tarafından ayarlanması. Gerçekten bunu şeylerde de çok görüyoruz. Mesela bir bir iki bin on bir veya on bir Kasım iki bin on bir veya işte on üç e, simetrik olsun diye on üç Aralık iki bin on üç gibi e, tarihlere doğumların denk getirilmesi. Gerçekten bu da hiçbir şekilde doğum fizyolojisiyle, doğumun zamanlamasıyla, doğallığıyla hiç alakası olmayan e, insanoğlunun kendi yaptığı düzenlemeler. E, bu e, doğala müdahaledir, fizyolojiye müdahaledir. Her müdahale kendi mutlaka yan etkilerini getirir. E, bu olgunlaşmamış bir meyvenin dalından kopartılması gibidir. Nasıl olgunlaşmamış meyveyi e, zamandan önce aldığınız zaman hiçbir sorun yoksa tabii ki. Yani bunu tamamen normal şartlar altında değerlendirmek lazım. E, İlla ki bir kopma, erken kopuşun bebekte ve annede e, bir probleme yol açması beklenir ki e, yol açtığını da görüyoruz. E, çünkü e, normal doğumun başlaması için ya anneden ya da bebekten gelen e, olgunlaşmanın artık doğum zamanı geldiğini e, gösteren mesajların beyne ulaşması lazım. Bu beyne bu mesajlar ulaşmadan e, erken yapılan tüm müdahaleler hem anneye hem bebeğe gerçekten e, zarar getirir.
Evet. Ee, peki şimdi benim, bizim altı numara e, yirmi dokuz Aralık'ta doğdu.
Evet.
Bir seneyi geçirmesi için iki günü kalmıştı.
Evet.
Espriyle karışık diyordum ki yavrucuğum iki gün daha sabret.
Evet.
Yeni yılda e, seni biz karşılayalım falan. Şimdi bazen bir gün kalıyor, bazen saatler kalıyor bir senenin geçmesine. Tutuyorlar, onu doğduğu zamanda değil de başka bir zamana yazıyorlar. Bunun anlamı hakkında bir fikriniz var mı? Yani bu belki direkt olarak e, size sorulacak bir soru değil ama kişisel görüşünüz e,
Evet.
Ben kişisel görüşüm hiç bir şekilde dediğim gibi yani doğal ve fizyolojik olana bir problem çıkmadıktan sonra müdahaleyi hiçbir şekilde uygun görmüyorum.
şeklinde alabilir miyim? Yok, çocuğun e, kaydını geç yaptırmak ya da erken yaptırmak tarzında.
Evet.
Yani çocuğun doğum saatiyle, doğum tarihiyle oynamak.
Hiçbir şeyle oynamamak lazım diye düşünüyorum. Evet, evet.
Kesinlikle değil mi? Onun kaderi orada. Allah onu orada var etti.
Aynen.
İki gün, üç gün, beş gün adı her neyse onun takdiri bu, onun kaderi bu, onun...
Evet. Orada her zaman bana Merkez Efendi şey kıssası çok her zaman aklıma öyle gelir. Bazen biz de böyle baskılara maruz kalıyoruz. Diyor ya, her şeyi merkezinde bırakırdım. İşte diyor bu talebemin e, hocası e, esas sizden üstünlüğü budur. Gerçekten bazı şeyleri merkezinde bırakmak, bazı doğal e, gidişata dokunmamak o kadar büyük getirileri var ki biraz e, müdahaleleri yaparken çok sağlıklı düşünmek lazım. E, e, nelerden etkilendiğimizi, algılarımızı neye göre oluşturduğumuzun üzerine çok iyi düşünmemiz lazım. Ve ben e, biraz böyle olayların merkezinde bırakılması ve doğallığına çok fazla müdahale edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bir sıkıntı çıkmadıkça.
Demek ki otuz sekiz ila kırk ikinci haftalar arası normal.
Doğal doğum diyebiliriz, evet.
Peki diyelim ki bir sezeryan endikasyonu kondu.
Evet.
E, Hastanın ve bebeğin durumu açısından doktor karar verdi, sezeryan olacak. Sezeryana gitme e, zamanı nedir? Ağrılar başlayınca mı? Biraz ağrı çekince mi? Ya da hiç ağrı çekmeden mi?
Şimdi biraz önce doğal doğumu anlatmaya çalıştık. Yani e, bir ceylan üzerinden hep bu model anlatılır. E, hani İlkel Bey'in doğumu yönettiğine dair ceylan, ceylan da bir memeli hayvandır. E, onun doğumu takip edilmiş, ceylanların, geyiklerin doğumu. E, bir e, doğum zamanı geldiği zaman öncelikle hiç kimse ona karar vermiyor. Şu saatte doğuracaksın, bu saatte doğuracaksın diye. Bir bir.
<laughs> Evet.
İkincisi e, doğumla alakalı bir e, tercih de bulunmuyor. E, ağrıları geldiği zaman kız mı, e, kız mı erkek mi diye çok fazla hazırlık yapmıyor.
Kız mı erkek mi merak etmiyor.
Fakat ne yapıyor? Takip edilmiş ceylan. Ben ceylan modeli üzerinden çok hoşlanıyorum. Ceylan'ı çok seviyorum. E, güzel, estetik de bir hayvan.
Evet.
E, gizli bir yer arayıp buluyor. Öncelikle buna çok e, dikkatimi çekmişti.
Öyle mi?
Evet. E, gözlerden ırak, evet. Biraz loş, ışıksız, e, sakin, sükunetli bir yer arayıp buluyor. Oraya gidiyor. E, ve doğum için e, öyle bağırmıyor, çağırmıyor. E, böyle tuhaf hareketler yapmıyor. E, e, yani evet, e, ondan sonra e, şey e, dalgalar geliyor, kasılmalar geliyor ve onları e, bekliyor doğum zamanına kadar.
Bizim gibi.
Ne zaman ki bir aslan ona e, bir te, e, aslanın yaklaştığını hissediyor, bir tehlikenin kendisine yaklaştığını hissediyorsa doğumu yarıda kalıyor. Bırakıyor doğum, doğum sürecini, kaçıyor ve gidiyor.
Allah Allah.
Ona kendine de tekrar güvenli bir yer buluyor. Yine gözlerden ırak.
Kendisi yönetiyor.
Evet, işte bunu diyorum ya, yani esasında bizim Allah Teala bizi yaratırken doğumu yönetecek şeyi, fizyoloji beyin, vücudumuza yerleştirmiş.
Aman Allah'ım. Ay ben yapamam diyorsak bu kendimize yapma hakkı tanımadığımız içindir.
Evet. Kesinlikle vücudumuza güvenmediğimiz içindir.
Çok orijinal.
Bu önce Yaradan'a güvenmediğimiz için, sonra da gerçekten vücudumuzda bunu yapacak sisteme ve kendimize güvenmediğimiz için, bir de bebeğimize, çünkü bebeğimiz de nasıl çıkacağını biliyor.
Evet.
Allah Teala ona da bunu öğretmiş.
Evet.
Onun genetik kodlarına, bizim genetik kodlarımıza, bize nasıl doğum yapacağımızı, ona da nasıl doğacağını göstermiş. Ee, Ceylan korku kalktığı zaman tekrar gidiyor. Yine güvenli bir yer buluyor ve doğumunu kaldığı yerden devam ettiriyor ve e, sakin bir şekilde doğum yapıyor.
Aman Allah'ım.
Şimdi ben bu modeli çok seviyorum gerçekten. Beni çok etkileyen bir doğum modelidir. Biz de bir ceylan gibi doğum yap- yapabiliriz. E, ve e, onun o sükunetiyle, onun o rahatlığıyla kendini güvende hissedeceği bir ortam, ışıksız loş ve mahremiyetinin sağlanacağı bir ortam sağlandığı zaman doğumların yüzde seksen beşinin veya hadi daha şey yapalım yüzde sekseninin normal doğum olabileceği bugün kanıtlanmış. O yüzden de Dünya Sağlık Örgütü şu anda kabul edilebilir sezaryen oranlarını yüzde on beşlerde veya en fazla yüzde yirmilerde kabul ediyor. Ülkelere baktığımızda ne yazık ki biz bu sezaryen oranlarını bu ideal oranlardan uzak görüyoruz. Ee, gelişmiş ülkelerden bile mesela Amerika'da yüzde kırkların altına çekmekte çok zorlanıyorlar. Ki özel oralarda özel hastanelerde bazen yüzde doksanlara varan e, sezaryen oranları duyuyoruz. Ne yazık ki ülkemizde de yüzde doksanlara varan sezaryen oranı olan özel hastaneler e, var. E, fakat e, Türkiye'nin şu anda yüzde kırklarda kırk beşlerde sezaryen oranı o, e, tüm devlet hastanesi ve özeller e, beraber hesaplandığında. Şimdi e, gerçekten e, bizim de e, gözlemlerimiz, biz de şöyle dedik ya, bu kadar teknoloji ilerlemeden Anadolu'da nasıl doğumlar yapılıyordu? Ama şu da çok sevindirici bir gelişme ki gerçekten e, doğum hekimliğinde olan gelişmeler, doğum hekimliğinde alınan önlemlerle şu anda on binde iki yüz seksenlerde olan anne ölüm hızımız on binde yirmi sekizlere, on binde yirmi beşlere düştü. Bu çok sevindirici bir olay.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Yani bir e, özellikle kadın sağlığı açısından e, bir standart belirlenirken anne ölümü <clears throat> baz alınıyordu.
Çünkü ülkelerin gelişmişlik göstergelerindendir.
Evet. Ve e, ben de eve hemşireyim.
Evet.
Ve e, üstelik saha çalışmalarım da var. Bir hayli doğum yaptırmışlığım da var. Ve ben de gerçekten inanılmaz çok seviyordum. Eğer e, anne olmasaydım çocuk eğitimine, çocuk psikolojisine, insan psikolojisine İhtiyacım yüksek olmasaydı şu anda mutlaka bir sağlıkçı olarak e, hayatımı sürdürüyor olabilirdim.
Evet.
İnanılmaz güzel bir e, alan. Çok seviyordum.
Tabii. Şimdi hekim yetiştirmek zor bir süreç, uzun bir süreç. O yüzden ülkemizde de özellikle hekim sayısı çok az. Fakat ebelik gerçekten şu anda çok ülkenin, Türkiye'nin çok büyük ihtiyacı olduğu bir alan. Ee, mesela İngiltere'de dört gebeye bir ebe düşüyor. Ki doğurganlık oranları bize göre daha düşük. Ee, bizde ise gerçekten ebe sayısı çok çok az. Özellikle e, Cumhuriyet'ten sonra bir e, ebelik müessesesinde bir kesinti olmuş. Siz de ebesiniz biliyorsunuz. Ben özellikle niye bu kadar az ebemiz var diye araştırmalar yapıyorum.
Evet. Evet.
E, ve nasıl artırılabilir ile ilgili çalışmalar yapmaya çalışıyoruz dernekçede. E, doğumların bu şekilde biz e, doğal olmasını ve yüzde seksen beş oranında normal doğumla olmasını istiyorsak özellikle ebelere ihtiyacımız var. Doğum destekçilerine, dulalar, şimdi dula diye dışarıdan gelmiş bir terim ama esasında doğum destekçisi demek. Doğum destekçilerine, doğum yapmış hanımların doğum yapacaklara destek olmasına ihtiyacımız var.
Enteresan.
Evet, böyle bir şey başlattık.
Şeyde, psikoterapide koterapist deniyor. Aileden herhangi birisi psikoterapiye ihtiyacı olan şahıs için e, terapistle yardımcı terapist e, adı altında yardımcı oluyor.
Evet.
Mesela aşırı obsesif kompulsif bozukluğu olan, obsesyonları olan bir e, şey, şahıssa işte ona işte illa şunu tekrar yapacağım dediği zaman sen şunu yaptırma, sen ona o zaman şöyle söyle diye bir terapist yardımcı birini seçiyor.
Evet. Evet.
Demek ki bu da bu anlamda enteresan.
Doğumda da bunun çok büyük bir önemi var. Özellikle ben bu dönem daha çok tavsiye etmeye başladım. Doğuma gelirken yanınızda güzel doğum hikayesi olan, doğumdan pozitif hikayelerle size yardımcı olacak dayanıklı ve size destek olabilecek hanımları yanınıza getirin. Bu normal doğum sürecinde gerçekten çok büyük, hem bize çok büyük destek oluyor sağlık ekibine, hem gebemize çok büyük e, faydası oluyor ve doğumun gerçekten özellikle tıkandığı, e, ilerlemediği dönemlerde o doğum destekçisinin ve ebenin gerçekten çok büyük e, faydası var. Çünkü doğumun saati yok ve biz zaten doğuma saatine de müdahale etmek istemiyoruz.
Evet.
Doğum doğal başlasın istiyoruz. Yani hem bebekten gelen mesajlarla hem annenin vücudundan gelen mesajlarla doğal başlasın. E, başlaması gerektiği sürede başlasın. Çünkü artık bebek dışarı çıkacağı zaman gelmiştir. Biz ona herhangi bir dışarıdan müdahale etmeyelim istiyoruz. Doğal seyretsin, doğal kaydırağından çok güzel bir şekilde kayarak gelsin. Bu sırada da annemiz gerçekten o ağrıları e, ağrı çekmesin veya az hissetsin veya o ağrılarla e, baş edebilsin istiyoruz. E, kasılmalarla, dalgalarla ve e, o dönemi e, en az zararla, en az zorlukla yaşayabilsin istiyoruz. Bunu yaşayabilmesi için dediğim gibi sadece hekimlerle bu işi çözemeyiz. Sadece hastanelerle bu işi çözemeyiz.
Norveç, Hollanda ve Finlandiya'da bu işlerle gayet başarılı olduklarını görüyoruz doğumun normal gerçekleşmesiyle. Oranlar, o Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği yüzde on beşlik yirmilik oranlar bu kuzey ülkelerinde tutturulmuş durumda. Nasıl tutturulduklarına baktıklarımızda ebe sayılarının çok yüksek olduğunu ve tecrübeli ebelerinin, doğum ebelerinin sayısının çok arttığını ve bunların da gelecek nesil ebelere, genç nesil ebelere gelenekler aktardıklarını görüyoruz.
Hmm. Ne kadar güzel.
Doğum gelenekleri.
Çok güzel.
Gerçekten ve bu şekilde onlar e, gebelerini takip ediyorlar. Bir problem çıkarsa hekime haber veriyorlar. Evde dahi doğum takip ediyorlar ama şu anda Türkiye şartlarında evde doğum takip etmek mümkün değil. Biz şu anda doğumların hastanelerde gerçekleşmesini tavsiye ediyoruz şu şartlarda. Ama hastanelerde anne dostu e, hastane e, fikrinin gelişmesini istiyoruz. Sağlık Bakanlığı'ndan bunu talep ediyoruz. Ha, e, hastanelerimiz, gebelerimizin doğum yaptığı yerler şu anda benim size anlattığım bu ceylan modelini uygulayabileceğimiz bir model değil. E, çünkü odaların sakin olması, loş olması, e, çünkü doğumu yöneten hormon oksitosin hormonu çok utangaç bir hormon. Ceylan'a benzetmemiz modelinden bir de Ceylan'ın da utangaç olması. Oksitosin de ceylan gibi utangaç. E, gürültüde, ka, streste, korkuda kaçıyor. E, doğumu yönetemiyor. E, ağrılar o yüzden başlayamıyor bir türlü. Ben bunu en çok şeyde fark etmiştim. Bir gün e, artık eskiden böyle adetler yoktu. Şimdi doğumlara ailecek geliyor herkes. Kayınpeder geldi doğumda gelinin başında oturdu.
Aa, aa, aa.
Ama o da o kadar çok, son on yıldır bu var.
Onu da ilk defa duyuyorum.
on yıl, ben yirmi iki yıldır bu işi yapıyorum.
Enteresan.
İlk başlarda şu anda ailecek gelip oturuluyor.
Kayınpederin gelinin başında ne işi var?
Kayın, kayınbiraderler, kayınpederler böyle odada oturuyorlar.
Aa, aa.
Şimdi e, ben e, önce şey yaptığımda, e, ikaz ettiğimde bu kadar kalabalık olmaz bu oda dediğimde, e, burası özel hastane, biz e, istediğimiz şekilde bu şekilde oturmak istiyoruz diye şey yaptılar. Peki dedik, e, bir saygı gösterelim, yine de bir istektir. Gidiyorum geliyorum, hiçbir sorun yok. A, normal ağrılarla gelen kızımızın e, ağrıları durdu.
Ağrıları durdu.
E, öyle yapıyorum, böyle yatırıyorum, pozisyonlar değiştiriyorum. Yok. Geldim gittim. En son dedim ki amcacığım sizin çıkmanız gerekiyor dedim. Herhalde gelininiz utanıyor sizden e, ve bir türlü e, gerçekleşmiyor doğum. İlerlemiyor ve sezaryen yapacak bir durum da yok. Ama saatler geçiyor, biz bekliyoruz. En sonunda amcayı e, zor ikna ederek, çok çok zor ikna ederek çıkardık. İki saat sonra gebemiz doğurdu.
Peki gelin hanımın, bunu kişisel merakımdan soruyorum.
Evet.
Gelin hanım, babacığım hem edebe uygun olması açısından hem benim rahat olmam açısından lütfen odada beklemeyin, ben bunu kabul edemem dememiş mi? Demedi mi?
Bunu ayıp olarak sanıyorlar.
Allah Allah.
Çok ilginç. Şeyler değişti.
Enteresan.
Yargı, değer yargılarımız o kadar değişti ki artık bunu, bu, bu ayıpmış gibi düşünülüyor.
Enteresan. Enteresan. Gerçekten Allah Allah. Yani en, enteresan.
Evet. O yüzden işte aynen o yüzden ceylan üzerinden anlatıyorum. Oksitosin de utangaç bir hormon.
E, gürültüden e, kaçıyor, stresten, korkudan kaçtığı gibi e, mahremiyet de e, oksitosinin en çok salgılanmasını sağlayan e, bir ortam. E, o yüzden gebenin mahremiyetinin sağ, sağlanması çok çok önemli. Gebe kendisini ancak yanında rahat hissedeceği bir şahısla, eşi olabilir, e, doğum destekçisi olabilir, ebesi olabilir. E, veya bazen gerçekten hiç kimseyi istemiyor, tek başına kalmak istiyor. O, buna saygı gösterilmesi lazım. Buna saygı gösterildiği zaman işte e, doğal doğumlarımızın sayısı artacaktır ama hastanelerimiz buna uygun değil şu anda. Hiçbir Sağlık Bakanlığı hastaneleri dahil. E, çok çok e, az yeni yeni e, artık düzenlemeler. O yüzden biz artık anne, bebek dostu e, hastane modeli nasıl çok güzel oturdu. Artık bebeklerimiz annelerden ayrılmıyor, bebek odaları kalktı, bebekler annelerin yanında.
Evet. Çok güzel. O çok güzel.
Şimdi de ikinci bir gelişme olarak anne dostu hastane modellerinin gelişmesini istiyoruz.
Çok güzel.
E, annelere bu ortamı sağlayacağı, e, olabildiği kadar e, rahat hissedeceği, isterse müzik çalabileceği, isterse güzel kokularla ortamı, e, çünkü oksitosin güzel kokularla geliyor, e, güzel kokuları seviyor, e, huzuru seviyor, huzur ortamında, sevgi ortamında, sevgi hormonudur. E, güzelce arttığı için bir bakıyorsunuz ki esasında hiç e, suni sancılara da gerek kalmadan e, kaçan hormonumuz geri geldiği için veya kaçmadığı için, gayet güzel salgılandığı için doğumlar yüzde seksen seksen beş oranında doğal gerçekleşebilir. Ha işte biz hekimler o yüzde on beş yirmilik kısımda görevliyiz. Biz de e, ebelerimiz bir yandan e, gebelerimize destek olurken herhangi bir risk oluşuyor mu, oluşmuyor mu? E, veya ebelerimiz tespit edip bize bildirdiğinde orada bizim görevimiz başlıyor veya doğuma yakın işte herhangi bir sıkıntı oluşup oluşmayacağıyla alakalı artık doğumun sonuna doğru kontrol etmemiz, yaklaştığında kontrol etmemiz gerekiyor. E, diyelim ki e, vücudun her işleyişindeki gibi e, doğum fizyolojisinde de bir patoloji çıkabilir.
Tabii ki.
E, bebek e, doğum kanalında ilerleyemeyecek kadar iri olabilir. E, rahim e, ka, e, kasılmaları istediğimiz şekilde ne yapsak da e, başlamayabilir. Doğum ilerlemeyebilir, başlayıp durabilir. Veya e, kanamalar ortaya çıkabilir, annenin şekeri yüksek, tansiyonu vardır, bir anda annede hayati risk oluşur, bebekte hayati risk oluşur. Ya da siz istediğiniz kadar doğal doğumun gerçekleşmesini sağlayın. E, doğal doğum kanalının başında veya ortasında olmayan darlık bir anda e, çıkımda vardır ve bebek o diğer yerlere uyum sağlamıştır ama çıkıma bir türlü uyum sağlamamıştır.
Çıkış da olabilir.
Bebek başının çünkü doğumun e, kanalının değişik darlıklarına göre uyum sağlaması söz konusudur. En son sağlamayabilir bu şeyi, uyumu. Doğum gerçekleşmeyebilir. İşte orada biz hekimler devreye gireriz ve sezaryen iyi ki var.
Evet, kesinlikle.
Evet, sezaryen iyi ki var.
Kesinlikle, çünkü bebeğin ve annenin hayatını kurtarmak için.
Evet. O zaman da bu sefer doğum kanalından değil de e, karından kesilerle birkaç kat karın katmanlarını kesi yapıp rahime ulaşılır.
Ee,
Rahime de bir on santimlik kesi uygulanarak bebeğin başı veya gelen kısmı hangisi ise o çıkartılır ve bebek ve anne hayatı kurtarılmış olur.
evet.
Ama bu sürede anneye bir doğal doğum şansı verildiği için anne e, ve bebek doğal doğum sırasında salgılanan o tüm hormonların et, faydalı etkilerinden de e, faydalanmış olur. Çünkü bizim anne, e, ailelerimizde şöyle bir şey de oluyor. Doktor hanım, eğer sezaryen yapacaksanız baştan yapın, sezaryenlik bir durum varsa çektirip çektirip son anda almayın. Bakın diyorum.
Ne kadar enteresan şimdi mantıklar yürütüyoruz.
Evet, biz bundan çok karşılaşıyoruz ve sezaryen oranlarının, doktorların korkup da sezaryen'i en fazla alma oranlarının başına da bu baskı gelir.
Allah Allah.
Ailelerimize baskı. Bir de doğumun süresi yoktur. Bunu sloganlaştıracağız artık. İnşallah böyle yaka şeyleri yapacağız, rozetleri. Doğuma süre sormayın. Doğuma zaman sormayın. Hastaneye ayak basar basmaz ne zaman doğuracak bu? Şimdi ne zaman doğuracak? Almanya'da, Fransa'da dört güne kadar beklenebiliyor bazen doğumlar için.
Evet.
Ama biz Türkiye'de bu aile baskılarından şöyle bir şey. Eğer doğurtamıyorsan biz başka hastaneye gidelim. Niye bu kadar saattir bu çocuk doğurmadı? Sen doğurtamıyorsan biz başka hastaneye gidelim diye arkadaşlarımdan böyle şeyler duydum. Ben Allah'a çok şükür duymadım ama.
Çok enteresan ya. Ne kadar böyle ters mantıkla insanın aklı şaşıyor yani, aklını zorluyor insan.
Evet. Geç, genç arkadaşlarımızdan geliyor bunlar. Halbuki doğal doğumun bir zamanı yoktur. Bebek istediği zaman gelir. Anne ile bebek arasında doğum sonrası güzel bir bağlanma olmasını istiyorsak bunun için sabır göstermemiz gerekir ve gerçekten doğum sabır işidir. Ve sabırlıların e, hak ettiği bir e, güzel olarak gerçekleşmesi de bence sabırlıların hak ettiği bir olaydır. Her işte, her zor işte sabır nasıl e, e, zaferi getirirse doğumda da sabır zaferi getirir. Ve doğumda da oluşan birçok yanlış uygulamaların bu sabırsızlıktan kaynaklandığını görüyoruz. Çünkü hekime siz böyle baskı yaparsanız zaten aşağıda poliklinikte otuz kırk hasta bakarken bir yandan da sizin doğumunuzun normal doğurması gerçekleşmesi için bekliyor. Siz sürekli niye aşağıdasın, niye hasta bakıyorsun, niye benim gebemin başına gelip durmuyorsun deyip doktoru bağlarsanız. Veya ne zaman doğuracak, doğurtamıyorsan ben başka yere götüreyim. Çektirip çektirip son anda alacaksan bize baştan çektirme. Ah zavallı yavrum hem doğum ağrısını çekti hem sezaryen ağrısını çekti diye baskı kurduğunuz zaman ister istemez hekimler de belirli bir savunma mekanizmasına, bir müdafaa mekanizmasına girmek zorunda kalıyorlar.
Evet.
E o zaman bir an önce bitireyim. Çünkü talep arzu doğuruyor.
Evet.
Siz onun bir an önce bitirilmesini istiyorsanız o da bir an önce bitirmenin yolları derken belki de gereksiz sezaryenler bu şekilde ortaya çıkıyor.
Evet. Ee, İnşallah üçüncü bölümde de size iki sorum var. Ee, birincisi, e, işte doğum işareti başlıyor, hafif ağrılar başlıyor, açıklık bir iki santim oluyor, hastaneye gidiyor. Ağrılar e, yavaş yavaş geliyorken ağrıları hızlandıralım diyerek ağrı getirici anlaşılsın diye söylüyorum. İğne yapılıyor ve birden e, ağrılar geliyor. Ağrılar geldiği halde e, açılma olmuyor. Açılma olmadı, bebek yerleşmedi, sezeryen olalım diyorlar.
Bu birincisi sizden cevabını istirham ettiğim soru. İkincisi de bu ağrıların hormonal ve duygusal olarak anneye kattığı şeyler neler? İnşallah bunu da son bölümde sizden istirham ediyorum.
Tamam, konuşalım.
Evet efendim, kısa bir ara için huzurlarınızdan ayrılıyoruz.
Amaç kazanmaksa Silva. Ek gelir için Silva. yüzde yüz Türk sermayeli Silva.